Bugün eleştiri yapacağız. Ama gerçekten de bazı kanallar bu eleştiriyi hak ediyor. Evet, şimdiki yazıyı okuyalım. Bu video İngilizce okuyayım. Yani purpose only and not into the international pubs. Video is not suitable for kids under years old. Yani sanırım dur, under. Yani gerçekten de bu şeyler 13 yaş ve altı için ya da üstü mü? Sizle de bakacağız. Dikkatin işte hep böyle şeyler. Roblox hamile. <laughs> Roblox gerçekten hamile. Ne saçma olurdu. Bir de ses kayıtları götür. Doktor sesi de oluyor. İşte şimdi o vücut. Sonra da o vücudun özel karnı olacak. Kocaman karnı. O karnında da saçma şeyler olacak. Bu arada ışık koyayım. Bakın, karnı var. Yani bu biraz saçma. Onlardan sonra geri dönüyoruz. Evet, reklamlar bitti. Şimdi devam ediyoruz. Ama neden kadın olan karakterin karnı var? Biraz ses. Üzgünüm.
Okay.
Tamam şimdi. Burada da neden sesler bu kadar çeşit? Okay. Yani bunu ben duysam kesinlikle beynim şimdiye çürümüş olurdu. Kesin sizinki de çürümüştür.
It's so beautiful.
Neden hep o üye deyip duruyorlar ki? Yani sanırım var. Aa, zaten kadının karnı var. Bunlarla iki kat daha çirkin olur.
Ben de sizi çok iyi görüyorum.
Bak bir de çok güzel mok güzel diyor. <coughs> Bir de bebek sesi, bebek bebek. Çok çirkin. Böyle hiç abone kazanamıyor ki. Zaten abone olanlar da olsa olsa bebektir. Evet. İşte birbirine aşık oluyorlar. Sonra o hamile oluyor. Sonra da doktora gidiyorlar. Sonra da karı şeyini koyuyorlar. İşte bir sonra doktora da gidecekler. Sonra da bebek şeyini koyacaklar. Kaç bebek olduğu bu arada yazacak zaten aslında. Bir de biraz saçma. Gerçekten de böyle gidecek. Sonra burada da bebek çıkacak. Her şey bu kadar. Sonra çıkaracak. Mesela kocaman iğneyi alacak. Gökkuşağı dolduracak. Ne yapacak? Karnına sokacak hem de tam deliğinden. Bu ne olacak biliyor musunuz bu? Aa, bıçağı alacak, kesecek. Sonra da karnı değiştirip başka bir karnı da açacak. Sonra bu. Herkes çıkıyor. Gerçekten de. Bu arada bu şeyler erkekleri de hamile yapıyor. Yani belki ben bile hamile olabilirim. Ama tabii ki de bu yerlerde geçerli. Ben hamile olamam çünkü erkeğim. Hem seslerden de kafam bozuluyor. Yani sesler resmen beyin çürütmek için özel hazırlanmış. Bir de bebek sesi. Oho, beynimiz şimdiye hayatını kaybetmiştir. Zaten buna da dayanabilecek bir beyin mezarlık. Bak şimdi ne yapıyor? Karnı koparıyor. Bakın. Burada karn var. Karnı alıyor, koparıyor ve görmediği hiçbir yere götürüyor. Ne da ona bebeği veriyor. Bebek. Tamam, belli bir süre orada kalır da sonra bak bir de thank you diyor, thank you. Şimdi o geldi.
Are you okay? Okay.
İşte sonra da pişecekler, tekrar hamile olacak. Bak bir de ortada kalpler çıkıyor.
Good job.
Şimdi buradan ne öğreniyoruz? Birbirimizle seviştiğimiz an hamile oluyoruz. Sonraki neymiş? Erkek hamile oluyor. Bu da sonraki videoda göreceğiz. Bay bay.